Boyum olsa da 1.50.
Sou It's me, Mario.
Boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет танцевать с тобой. Сигма, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Я такая вся, что добиваться будешь год. Сигма, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Каждая девчонка хочет. Ой.
Of aman aman ama bıktım. Öf aman aman ama bıktım.
Arkadaşlar, gece saat 3'te aynanın yanında bağırırsanız
Artık Haydi tek başına olacağı için ona kendi özel yöntemimle okuma yazma öğretebileceğim diye düşünüyorum.
Babanız ağzınıza İyi akşamlar. Evet arkadaşlar, kaç günden beri video çekmiyorum.
Nos provocar. Solta o tamborzão pra brincadeira começar. Cara pra parede, vira seu bumbum pra cá. Cara pra parede, vira seu bumbum pra cá. Nos provocar.
Mənim boyum olsa da 1.50, səni qaldıraram yuxarı 1.50. Pula görə gedib oxuyarsan düşük klublarda Intimo 50. Mənim
Elini ver, elini tutarım. Tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kal.
Dur, ne zannettin seni ben değil Allah affetsin mal. Tamam, sensin özelsin, zora gelmeyen kendine gelsin. Vay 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 vay.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Era 7 gece nerede?
Hepinize merhaba.
Era 7 gece nerede?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Era 7 gece nerede? Melisa ya da Ecelerde. Ulaşmak istiyorsan önce konuşacaksın benim menajer.
Nos Talibã.
Yapmaya geldim diyor. Abu Bakar.
Siktir lan. Abu Bakar, Icardi Çakar.
Abone olmayı unutmayın. Ya ya. Benim adım başlıyorum.
Benim adım
Kim geliyor tahtaya? Aykut.
Ananın amı.
Saka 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 seni
<laughs>
Puta llena de mierda.
Neymar Jr., everybody.
Nicolas Jackson.
Kalay Baba.
Siento en mi cabeza, me duele hace varios días. Mis palabras se me enredan, no hablo bien todavía. Mis ojos mucho me pesan, se acaba la salud mía. Y nunca pensé que caminar luego me costaría. Me decía un viejo, mientras sus ojos lloraban, decía querer volar lejos, mientras al cielo miraba. Todavía recordaba cuando duro trabajaba. Y un derrame en su cerebro no lo dejó hacer más nada. Me comenzó a aconsejar, aunque
Ya si quieres dinero, lo siento, no tengo.
Kurtaramaz sizi illegal kontak. Hiç fark
Pito, Papa.
Dubai çikolatası.
Selamun aleyküm, hayırlı işler. Antep kızları nazlı cilveler. Bir manita bulamadım, bu da zoruma gider. Geri zekalı derik o zaman beyler. Of yavrum fıstığa bak sen, Taner Doğan'la bir çarşıya gitsen. Kimi beğenir beni, bir resim ister havalı.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some designer.
Y por más que me dieron el pie, no alcanzó porque igual maté la liga y al final se me dio.
Dubai çikolata.
Karanfil karanfil kokuyor cigar.
Manyak mısın sen ya?
Yürü yürü, yanlışlıkla vurdum, yürü.
Oh, shit.
Mbappe Arda Güler'in yanına gelip sen mi kullanacaksın abi diyor. Arda Güler de ben kullanacağım, buradan git diyor. Mbappe de hemen oradan gidiyor. Mbappe Arda Güler'in yanına gelip sen mi kullanacaksın abi diyor. Arda Güler de ben kullanacağım, buradan git diyor. Mbappe de hemen oradan gidiyor.
Bu sezon Avrupa Liglerinde en çok gol atan 10 takım. Listede 2 tane Türk takımı da var. Inter 50 gol, Galatasaray 50 gol, Liverpool 51 gol, Manchester City 51 gol, Girona 52 gol, Feyenoord 52 gol, Sporting Lisbon 53 gol, Bayern Münih 56 gol, Fenerbahçe 61 gol, PSV Eindhoven 62 gol. Bu sezon Avrupa
Ederson'un Guardiola
Düşmez kalkmaz bir Allah. Aklımı sen koru ya Rab. Hep dolu gezdim.